Herkese merhabalar arkadaşlar. yüz günde yüz proje ile web programlama öğreniyoruz serisinde artık beşinci videodayız. Bu videoda sizlere sıkça sorulan sorular bölümünü yapacağız. Sitelerde görmüşsünüzdür. Sıkça sorulan sorular bu şekilde oluyor. Bu bahaneyle hem de bana sormuş olduğunuz soruları, genelde en çok sorduğunuz soruları cevaplamış oldum burada. Projeyi anlatmam gerekirse arkadaşlar bir konteynerimiz mevcut. Burada da bakın genelde web sitelerinde görürsünüz. Sıkça sor-, sıkça sorulan sorular diye bir bölüm olur. Bu da aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi tıkladığınızda açılıyor, tıkladığınızda açılıyor, tıkla, açılıyor, kapanıyor. Bu şekilde. Burada bir click olayı var yine. Küçük bir JavaScript bir kodumuz var. Ben de bu sayede sizlere de bana en çok sorulan soruları burada yanıtlamış oldum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibidir. Bunu hemen yapmaya başlayalım. Kapatıyorum. Şimdi burada yapmıştım ben. Gördüğünüz gibi. Kapatıyorum. beşinci gün. İçerisinden sildim hemen. Geldim. Kod ile aç diyorum. Bunları sildiğim için tabii ki. Hemen geldim buraya. index nokta H T M L dedim. Sonrasında style nokta C S S diyorum. Ve main nokta J S. Arkadaşlar bir de bana demişsiniz, bir, bazen yorumlar geliyor işte açıkla, hani kodları açıklamadığınız gibi vesaire. Yani ben elimden geldikçe açıklamaya sor-, açıklamaya çalışıyorum ama şöyle bir şey var bakın. Yani ben bütün kodları tek tek açıklarsam her bir video saatlerce sürer. Ve ben bir süre sonra bırakırım yani bunu yapmayı. Bundan dolayı yani aklıma gelenleri bir de hani burası açıklandığında sizin için iyi olur denilen yerleri açıklıyorum zaten. Ee, bir, şöyle bir şey olabilir yani hani mesela anlamadığınız, anlamadığınız bir bölüm olur, bir kısım olur, onu sorarsanız yanıtlarız, o onunla ilgili içiniz rahat olsun. Ama dediğim gibi böyle bütün her şeyi tek tek benim açıklamamın burada anlatırken imkanı yok maalesef. Genel hatları itibariyle zaten ben anlatmaya çalışıyorum genel mantığı. Ee, ama bütün hepsini bir de zaten diğer videolarda örnek veriyorum. Diyelim ki örneğin height yüz V H'ı bir videoda anlattıysam diğer videoda anlatmayabilirim. Çünkü bir önceki videoda, hatta bir önceki üç videoda iki videoda anlattıysam diğer videoda bunu es geçmiş olabilirim. Bilginiz olsun. Şimdi hemen yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle yine H T M L kodlarımı yazacağım. Ondan sonra tabii on, bunun öncesinde, e, benim bazı notlarım var yine. Burada arkadaşlar Font Awesome kütüphanesinin C D N'ini çekmem gerekiyor kullandığım için. Geldim buraya, bunu kaydettim. Ee, şimdilik bu yeterli. S-, stillendirmesini yani C S S'ini yazarken de orada bir yazı stili import edilmesi gerekiyor. Onu import edeceğim. Şimdi başlıyorum. Öncelikle tepedeki başlığımızla başlıyorum. Sıkça sorulan sorular yazıyordu en başta. Onun altında F A Q container adını verdiğimiz bir divim mevcut. Arkadaşlar F A Q yani Frequently Asked Question'ın kısaltılmış hali oluyor. Sıkça sorulan sorular yani. Ee, devam ediyorum. Sonra arkadaşlar şöyle diyorum. F A Q diye bir tane daha div açtım. Bunun Bir de aktif class olacak. İki class veriyorum. Zaten diğer kodlardan buna aşinasınızdır. Diğer derslerden hemen aşağı iniyorum. H üç bir H üç diyeceğim. Buna yine bir class veriyorum. Buna da diyorum ki F A Q title dedim. Bunun içerisine de mesela burada ben notlarımı tek tek aldım. Sorum, soru ve cevaplarımı title diyelim. Bunun altında da bir P olacak. Buna da diyorum ki class. Bu da F, F A pardon F A Q, bu da text olsun. Bu şekilde bunu da geldim buraya yapıştırdım. Bu sorumdu. Bu da bu sorum olacak, bu cevabım olacak arkadaşlar. Şimdi altında da bir buton ekleyeceğim. Buna da diyorum ki mesela bir buton ekleyeyim. Buna da bir class veriyorum. Class'ım da F A Q tire toggle olacak. Sonra altına indim. Burada da diyorum ki bir i diyorum buna. Class F. Bu da arkadaşlar ikonları çekmem, ikonları çekmem için ben Font Awesome'ı kullanıyorum. Ee, bunu da sizlere paylaşırım. C D N'ini. Çok kolay oluyor bu şekilde. Direkt e, kodunu yazınca çekiyor. Yine i diyorum. Buna da class diyorum. Bunu da F A times diyorum. Tamam. Şimdi butonumu çektim. F A Q container. Tamam. Bu bunundu arkadaşlar. Tabi e, bu şöyle yaparsak daha iyi olacak. Çünkü bunlar aynı. Şimdi bunu içine, bunun dışına yazarsam ben bunu şöyle yapayım. Bakın bu F A Q yani şu bu soru sorunun içinde olacak bu da. Şuraya tıklayayım. Şöyle. Bu sorunun içinde olacak çünkü. Yani şöyle burası bir bölüm olacak. Öyle düşünebiliriz arkadaşlar. Yine e, bu birinci sorumuzdu. Aldım bunu, kopyaladım. İçerisine giriyorum. Bu F A Q container genel divimiz bu. Bir soruluk bir bölümümüz buydu. İndim altına, yapıştırıyorum. Bunun hemen altına. Bunda aktif olmayacak. Çünkü niye? Aktif olan açık olacak, aktif olmayan kapalı olacak. Öyle düşünün. Aktif olduğunda açılacak. Aktifliğe gittiğinde kapanacak arkadaşlar. Amacım bu yani. Geldim buraya. Kopyaladım bunu. Yapıştırdım. Burada beş var galiba. üç, dört, beş, üç, dört, beş.
Tamam. Arkadaşlar beş sorumumu da buraya ekledim. Bitti. Kaydediyorum bunu ve stillendirmeme geçiyorum. Şimdi geldim buraya. Burada benim yine bir yazı stilim vardı. Bunu buraya importumu ettim. İndim aşağıya. Arkadaşlar her zamanki gibi şuraya ben bir geleyim. Bir box ve şöyle box sizing border box diyelim. Altını iniyorum. H bir diyorum. H bire uygulama H bir H bir <clears throat> H bir etiketine uygulayacağımız stillendirme margin diyorum. elli piksel yukarıdan arkadaşlar, e, soldan sağdan sıfır olacak. Aşağıdan da otuz piksel kadar olacak. Bu şekilde. Geliyorum buna bir de text align diyorum. Text align center diyorum. Yani merkeze hizalıyorum bunu. Nokta F A Q container diyorum. İniyorum aşağıya. Yani bu da buradaki bakın açmış olduğumuz en genel divimize vereceğimiz stillendirme kodları. Arkadaşlar max width altı yüz piksel kadar olacak. Maksimum altı yüz piksel kadar olacak. Diyorum margin sıfır auto diyorum arkadaşlar. Margin sıfır auto dediğimde de bunu ne yapacak? Şöyle kaydedip biraz hastayım. İdare edin arkadaşlar. Konuşmakta zorluk çekiyorum. Bakın ortaya tam denk getirdik bunları. Şimdi geliyorum. Altındaki nokta F A Q nokta aktif dedim ve altına background color transparent diyorum. Border vereceğim. Kenarlık. Bir, bir piksel solid dedim ve renk kodum da dokuz F A dört A sekiz olacak. Hafif böyle grimsi bir renk. Border radius kenarlık veriyorum. Kenarlığı yumuşatıyorum. Kenarlığı border'la verdim. Bu da yumuşak, yumuşak olması için on piksel diyorum. Margin dış boşluk yani veriyorum. Yukarıdan aşağıdan sıfır soldan, yukarıdan aşağıdan yirmi piksel, soldan sağdan sıfır piksel. Padding diyeceğim. Padding vereceğim arkadaşlar. Bir iç boşluk otuz piksel. Yani soldan sağdan aşağıdan yukarıdan otuz piksellik bir padding veriyorum. Position relative diyorum. Overflow overflow hidden diyorum. Ve transition Transition diyorum, sıfır nokta üç e, ease diyorum. <clears throat> Kaydettim. Şimdi örnek verecek olursam, diyelim ki siz burada overflow hidden'ı bilmiyorsunuz. Ben de az önce ne olacağını söylemedim. Bir öncelikle arkadaşlar bana YouTube'da yorumlardan yazabilirsiniz. Hem yazın hem orada etkileşim olsun. Hem de size faydası olur hem bana faydası olur. İki, overflow hidden'ı yani direkt bir YouTube'a, bir yapay zeka aracına sorsanız bile direkt size söyleyecektir. Basit bir kod. Yani taşmalarda e, taştığı kısmı, alttaki kısmı yok sayıyor. Taşmayı engelliyor, öyle düşün yani, taşıyor. Ama altı taşan kısmı kesiyor ve o tarafı göstermiyor. Aşağı kısmı, öyle düşünün. Bu da geçiş efekti yani, hani transition bir, bir geçerken açılırken bir <coughs> efektli şekilde açılırken bu, bu şekilde olsun diyoruz bu da yani. Transition zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Tabi burada biz F A Q aktif yazdık. F A Q aktif değil de F A Q'ya olacak bu arkadaşlar. Normal direkt konteynerin içerisinde olacak. İniyorum aşağıya. Şimdi F A Q aktif diyeceğiz. F A Q nokta aktif diyorum. Ve diyorum ki background color'ı bunun F F, F F F olacak. Ve box shadow veriyorum. Box shadow ben hiç kendim yazmıyorum arkadaşlar. Genelde internetten buluyorum. Box shadow kodu da bu. Bunu aklında tutmaya gerek yok yani. Kaydediyorum. Bak. Geliyorum buraya, diyorum ki F A Q nokta aktif diyorum. Before. Şimdi bunu virgül nokta F A Q nokta aktif iki nokta bir de e, after diyelim. Fark ettiyseniz şurada bir simgeler vardı. Mesela şimdiki simgesi gibi. Onları yapacağız burada. Geliyorum, content diyorum arkadaşlar. Content ters bölü işaretini koyuyorum. Sonra diyorum ki F sıfır yetmiş beş diyorum. Bu kadar ve sonrasında tabi bunu bir tırnak içerisinde yazıyoruz. İniyorum aşağıya. Font family diyorum. Bu da arkadaşlar font awesome beş. Bu da bize simgeyi getiriyor arkadaşlar buraya. Bu da simgenin görünümünü getirecek bize. Tamam mı? Mesaj simgesi gibi görecek. Bu simgeyi getiriyor. Bir de görünümünü burada getiriyoruz. Şimdi bu simgeye renk veriyorum. Renk iki E C C yetmiş bir diyorum. Tabii bunu yazmasak olmaz. End dedim. Sonra indim aşağıya. Font size diyorum. yedi rem kadar olsun.
Bu sefer de rem'i kullanalım. Piksel kullanıyorduk. Bu sefer de rem'i kullanalım. Position absolute diyoruz. Bakın arkadaşlar, bir öncekinde ne, ne demiştik? Burada ben ne demiştim? Position relative diyorum. Şimdi bu F A Q'nun içerisindeki de artık position absolute diyeceğim ki ve bundan sonra konumunu ayarlayabilirim. Öncelikle opacity veriyorum buna. Diyorum ki bu sıfır nokta iki kadar olsun. Tamam mı? İndim aşağıya. Konumunu şimdi belirleyeceğim. Top yirmi piksel. Left yirmi piksel diyorum. Z index sıfır diyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde geldi. Şimdi böyle geldi. Ben F A Q before ve F A Q after'ın ikisine diyorum ki bunu olsun. Ama ne yapacağım? F A Q before'a özel bir şeyler daha yazmam lazım. Çünkü e, ikisi de yeşil oldu ve tam olarak görünmüyor şu anda. Şimdi onun da konumunu ayarlamam lazım. Şu anda biri yirmi pikselde, diğerini ne yapmam lazım? İşte eksi yirmi piksel yapayım ki o da görünsün. Yani şöyle yapacağım. Diyorum ki F A Q nokta active e, before diyorum. Bu da diyorum ki şöyle olacak. Buna bir öncelikle color vereceğim. Bunun rengi diğerinde farklı. Mavi tonlarındaydı. Turkuaz tonlarında. otuz dört doksan sekiz D B olsun bu. İndim aşağıya. Top on, on piksel ama nasıl on piksel? Eksi on piksel olacak. Left eksi otuz piksel. Piksel olacak. Tabii şurada hemen geldim, yaptım. Ve son olarak da bir transform diyorum. Bu da diyorum ki rotate rotate yüz seksen deg yüz seksen derecelik bir olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biri şimdi bu tarafa doğru bakıyor, biri bu tarafa doğru bakıyor. Döndürdük. Sonrasında bakın biri mavi oldu, biri yeşil oldu ve konumunu ayarladık yani. Bakın az önce buradaydı. Konumunu ayarladık, renklerini verdik, simgeleri çıkarttık. Bunları sağladık tek tek. Şimdi gelelim nokta F A Q tire title diyorum. İndim aşağıya. Buna diyorum ki margin sıfır otuz beş sıfır virgül otuz beş sıfır. Yani ne yaptım burada ben? Yukarıdan sıfır piksel olacak. Soldan sağdan otuz beş, otuz beş piksel, otuz beş piksel olacak. Sağdan da sıfır piksel olacak. Bunu söylüyorum. Ve yine indim aşağısına. Nokta F A Q tire aktif nokta F A Q e, F A Q text diyorum. Parantezimi açtım, kapattım. Bu da display block olacak arkadaşlar. Onu da gösteririm. Şimdi F A Q tire toggle diyorum. Bu da bizim butonumuzdu. Buton da şöyle arkadaşlar, background color diyorum. Background color transparan olacak. İndim aşağıya. Border olmayacak.
Yani border sıfır olacak. Border radius elli yüzde olacak. Arkadaşlar, yuvarlak bir görüntü olması için oranın butonunun. Cursor pointer olacak. Display flex olacak. Display flex olacak. Align items center olacak. Justify content center olacak. Font size. Klavyeye basıyorum, iki kere iniyor aşağıya. Font size veriyorum. Font size'ımız on altı piksel kadar olacak. İndim aşağıya. Top otuz piksel. Tabi bundan önce ne yapmamız lazım? Position absolute diyeceğiz ki konumlandırabilelim. Right otuz piksel diyorum. Arkadaşlar, right otuz piksel. Height otuz piksel. Width otuz piksel diyorum. İndim aşağıya. F A Q tire
Anne, ben de böyle yapmaya çalışıyorum.
indim aşağıya nokta F A Q tire toggle focus diyorum. Arkadaşlar, oraya fokusladığımızda olacak şey outline'ı dış çizgisi sıfır olacak. Geldim aşağıya. Buna diyorum ki nokta F A Q. Bunlar biraz teferruat. Daha güzel durması için. Nokta F A tire times. Bu da bizim. Buna da display none diyorum. Buna none dedik arkadaşlar. Şimdi burada bir bakın F A times diye bir bizim şöyle gördüğümüz gibi bir class'ımız vardı. Bunun none diyoruz. Bak, kaydedeyim ben. Bakın görünmüyor buradaki. Çünkü niye tıkladığımda açıldığında görünmesi lazım onun. Ondan dolayı o şu anda görünmüyor. İndim aşağıya. Nokta F A Q. Çok az kaldı. F A Q nokta aktif diyorum. Ve bunun içerisindeki F A Q tire toggle diyorum. F F A tire times diyorum. Bunun rengi F F F dedim. Ve indim aşağıya display, buna da block diyorum. Diyorum ki nokta F A Q tire, burayı kopyalıyordu. Kopyaladım. Nokta F A tire run tire down diyorum. Bu da display none olacak arkadaşlar. Görünmeyecek. Nokta F A Q tire aktif nokta F A Q tire toggle dedim. Background color diyorum. Bunu da diyorum ki dokuz F A dört A.
Aslında olmuş ama tabii bakın bizim istediğimiz şey bu yazının gitmesi. Tıklandığında gelmesiydi. Şöyle yapacağız şimdi bunu. Şimdi burada buna ne demiştik? F A Q text. Ya bu yazının git, bu yazı gitmesi lazım, değil mi? Bunu kopyaladım. Buna şöyle diyorum, nokta F A Q kopyalamıştık. And parantezimi açtım, kapattım. Arkadaşlar gitmesi için olma, yani görünmeyecek orada, display none diyorum. Bir de bir margin verelim buna. Margin otuz piksel sıfır sıfır. Şimdi kaydettim bunu ben. Bu şekilde tamam. Yani stillendirmemesiyle ilgili şu anda bir problem yok. Geliyorum burada. JavaScript kodlarımı yazıyorum hemen. Bundan sonra Tamam. Kapatıyorum bunu. Yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Bu da bir kaydettim. Bir kapat aç yapalım. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde aktif olduğunda bu şekilde açılıyor. Bu şekilde bize geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu projemizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.